Muhammed Esed ve onun çizgisini takip edenler ısrarla Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e mucize verilmediğini söylerler. Onların Kur'an anlayışlarının temel umdelerinden, temel dayanaklarından ya da prensiplerinden biri budur. Efendimizin mucizesi yoktur. Oysa bizzat bu anlayış Kur'an'ın birçok ayetine aykırıdır. En başta da bu İsra suresinin birinci ayeti. Bismillah. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barekna havlehu linuriyehu min ayatina. İnnehu huves semi'ul basir. Bu ayeti kerime bize diyor ki Allah Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gecenin bir anında, bir kısmında Mescid-i Haram'dan aldı. Mekke-i Mükerreme'deki Mescid-i Haram'dan aldı. Kuds-ı Şerif'teki Mescid-i Aksa'ya yürüttü. Gecenin bir anında. Niye yürüttü? Ona orada bir kısım alamet ve işaretler, mucizeler göstermek için. Ona bir kısım mucizeler göstermek için. Orası nasıl bir yer? Barekna havlehu. Orası çevresi mübarek kılınmış bir yer. Şimdi arkadaşlar bu ayeti kerimeye nasıl işkence ediyorlar? Buradaki Mescid-i Aksa sözlük anlamı itibariyle en uzak mescit demek. O zaman diyorlar Kudüs'te Mescid-i Aksa yoktu. Yahudiler Süleyman Mabedi'ni yapmışlardı. O milattan sonra 70 yılında Roma İmparatorluğu'na baş kaldırınca orada çok şiddetli çatışmalar yaşandı ve Roma bunları aldı çil yavrusu gibi yeryüzünün dört bir tarafına savurdu ve Süleyman Mabedi'ni de tahrip etti. Hatta bu mabet tahribi Yahudilerin birinci sürgününe kadar gider. Milattan önce 700 ve 500'lü yıllara kadar gider. Orada şu andaki topraklarda iki ayrı devlet kurmuşlardı. Kuzeyde İsrail, güneyde Yahuda devleti. O devletlerden birini Babilliler, öbürünü Asurlular yıktılar ve Yahudileri oradan sürdüler. Kur'an-ı Kerim'de Yahudilerin iki büyük fitne ile muhatap olduklarını anlatan ayet-i kerime, Allahu alem birincisi budur. O ayet-i kerimede kastedilen iki fitneden biri budur. Biri de milattan sonraki 70 yılındaki o büyük sürgündür. İşte bu sürgünden sonra arkadaşlar Süleyman Mabedi diye bir şey kalmadı. Romalılar tahrip ettiler. Romalılar putperest bir imparatorluktu. Onlar o mabedi tahrip ettiler. Arkasından milattan sonrası 325 İznik Konsili'nde Roma Hristiyanlığı kabul edince bu defa oraya bir kilise kurdular. O mabedin üzerine bir kilise kurdular. Dolayısıyla o topraklar Kuds-ı Şerif Hazreti Ömer radıyallahu anh tarafından fethedilene kadar orada Mescid-i Aksa diye bir mescit yoktu. Peki Efendimiz nereye götürüldü? O an için Kabe-i Muazzama'ya en uzak mescit, Mekke sınırları içerisinde en uzak bir mescide götürüldü. Yani Efendimiz yürüyerek Mekke'nin merkezinden o en uzak mescit neredeyse oraya kadar gitti. İsra suresinin birinci ayetini anlattığı şey budur derler. Oysa işte bu ayeti kerimeye işkenceden başka bir şey değildir. Çünkü arkadaşlar, bir, ayeti kerime Cenab-ı Hakk'ın kendi zat-ı uluhiyetini tesbih ifadesiyle başlıyor. Cenab-ı Hak kendi şanı barisini tesbih ediyor. O Allah Teala'nın şanı yücedir ki, o bütün eksikliklerden, noksanlıklardan uzaktır ki, münezzehtir ki diye başlıyor. Sıradan bir insan bile söze böyle başlasa dersiniz ki arkasından herhalde çok önemli bir şey söyleyecek. Böyle bir girizgahla başladığına göre arkasından söyleyecekleri şey son derece mühim olmalı. Evet, Kur'an-ı Kerim'in üslubunda da bu var. Cenab-ı Hak bir şeye yemin ederek başladığında arkasından mutlak surette gönülleri titreten, insanın ruhundan insanı kavrayan ayet-i kerimeler geliyor, hitaplar geliyor. Burada da böyle bir şey söz konusu. Cenab-ı Hak kendi zatını tesbih ederek, noksanlıklardan tenzih ederek diyor ki, kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya bir kısım mucizeler gösterelim diye götüren Allah'ın şanı ne yücedir. Dolayısıyla arkadaşlar burada o saçma sapan yoruma iltifat etmeden önce dikkatimizi vermemiz gereken bir şey var. Allah Teala kendi zatını tenzih ederek başladı. Bu o zaman normal dışı, olağan dışı bir şey olmalı. Böyle normal bir gecelik yürüyüşte gidip gelinebilecek bir yere yapılan bir yolculuğu Cenab-ı Hak niye böyle bir ifadeyle anlatmaya başlasın ki? İkincisi, Efendimizin götürüldüğü ifade buyurulan yer çevresi mübarek kılınmış bir yer. Neresi burası? Mekke-i Mükerreme dışında çevresi mübarek kılınmış yer neresi olabilir? İşin ilginç yanı Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili başka hiçbir ayette ne bir tasrihat var ne bir işaret var. Mekke-i Mükerreme dışında Arap Yarımadası içinde bir gece vakti gidip gelinebilecek mesafede çevresini mübarek kıldığı Cenab-ı Hakk'ın bir yer neresi burası? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti kerime ile ilgili ne demiştir? Bunu nasıl anlatmıştır? Bu ayeti anlamak için Efendimizin izahına başvurmaktan daha zaruri ve daha tabi ne olabilir?
Efendimiz'den bu konuda gelen anlatımlar arkadaşlar istisnasız tamamı bize Kuds-ü Şerif'i anlatıyor. Hiçbir rivayet ne Efendimiz'den ne sahabeden herhangi birinden hiçbir rivayet gelmemiş ki bize İsra suresinin 1. ayetinin anlattığı şeyin Mekke-i Mükerreme sınırları içerisinde ya da Mescid-i Haram'a yakın bir yerde bulunan bir mescide vuku bulmuştur desin. İşte bu arkadaşlar örnek olsun diye bu detaya girdim ben. Bu adamlar bize diyorlar ki Kur'an anlayışında bir araya gelelim, sünneti ve hadisleri Kur'an'a vuralım. Kur'an'a götürelim. O kabul ediyorsa edelim, etmiyorsa etmeyelim. Peki İsra suresinin bu ayeti kerimesinin tabirimi hoş görün, kafasını gözünü yardınız. Onu kendi hevanıza uygun bir formata getirdiniz. Bizden bunu kabul etmemizi nasıl bekliyorsunuz? Mucizeyi inkar edeceksiniz diye bu ayeti kerimeye yaptığınız bu işkenceyi kabul etmeyi bizden nasıl bekliyorsunuz? Dolayısıyla arkadaşlar bu tamamen aldatmaya dönük bir söylemdir. Gelin Kur'an'da buluşalım. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Amenna ve saddakna. Ama hangi Kur'an anlayışı? Dolayısıyla sünneti ve hadisleri canlarını sıktığı için Kur'an ayetlerini hevalarına göre tevil etmelerine engel oluşturduğu için sünneti ve hadisleri itibarsızlaştırıp maalesef Müslüman nesillerimizin dünyasından dışarıya atmayı büyük ölçüde başardılar. Maalesef bu oldu. Arkasından dediğim gibi rasyonel akılla çatışan, çelişen şeyleri ve sünnet ve hadis verilerini devre dışı bıraktıktan sonra elde kalan şey yoruma açık, her türlü yorum operasyonuna, tahrifata açık bir metin oldu. Kur'an-ı Kerim Allah kelamı olmaktan çıktı adeta. Bizim masanın üstüne yatırıp dilediğimiz gibi ameliyat edip orasını burasını kesip biçtiğimiz bir kadavraya dönüştü. Evet, işte bu geldiğimiz nokta deistlerin heva ve heveslerinin itiraz etmeyeceği bir İslam'a yol açtı. Evet, artık karşımızda böyle bir İslam var. Bu nasıl bir İslam? Arkadaşlar, ahlaki öğretilerinden başka bir şey olmayan, çalmayın, çırpmayın, haksızlık etmeyin, zulmetmeyin, eşitliğe aykırı davranmayın, dürüst olun, temizliğinize dikkat edin filan falan. Böyle bir din. Bunun dışında dinin müeyyideleri, hükümleri, normatif tarafı filan falan bunların tamamı tarihsel ilan edildi ve yorum operasyonları üzerinden insanımızın dünyasından çıkarıldı, atıldı. Geldiğimiz noktada Yaşar Nuri'nin de dürüst bir şekilde ifade ettiği gibi eğer hala elimizde bu kitabın içinde bizi rahatsız eden bir şeyler varsa onların da Emevilerin oluşturduğu bir zihniyetin ürünü olduğunu söyleyelim.
Zaten Emevileri yeterince lanetledik. Emevi deyince toplumun algısında böyle lanetli bir silüet canlanıyor. İşte Emeviler bu dinin merkezine getirdi, namazı koydular dediğiniz andan itibaren namaz birdenbire anlamını, ihtişamını, bağlayıcılığını kaybediyor. İşte bu tarz söylemler üzerinden arkadaşlar heva ve heveslerine uygun bir din oluşturma peşinde bu arkadaşlar.